Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün yaptırmayı düşündüğüm...
Sevgilimle karavan bakmaya gidiyoruz.
Evet, yaptırmayı düşündüğümüz karavana bakmaya gidiyoruz.
Hera, seni de götüreceğiz. Gel, vedalaşalım. Selam arkadaşlar. Evimizden çıktık. Kocaeli Başiskele'ye karavan bakmaya gidiyoruz.
Bakalım bir saatlik yola değecek mi? Göreceğiz.
Evet sevgilim, yolumuzu yarıladık. Az kaldı.
Yolumuzu yarı, hatta az kaldı. yirmi dakikaya oradayız. Evet, Ercan Bey'le şimdi yazıhaneden çıktık. Üretim tesisine gidiyoruz. Mops Karavan'ın. Orada size karavan üretimiyle ilgili detaylı bilgileri de paylaşacağım. Şu an toplamda dört farklı modeliniz var dediniz değil mi? üç elli, dört on, dört seksen ve dört onun ve Eco modeli.
Evet, üç elli, dört on, dört seksen bir de Eco modelimiz var, evet.
Diğerlerinde Eco model seçeneği var mı?
Yok, diğerleri şöyle, diğerleri Bulut'un sadece premium'u ve Eco'su var.
dört on Bulut'un e, premium'u ve Eco'su var.
Diğer aracımız dört seksen, o tamamen premium, tamamen Avrupa donanım kullanıyoruz.
dört seksen K F'ydi değil mi?
dört seksen K F, evet, altı kişilik tasarım aslında.
İç dizaynı çok iyi bu arada.
Çok iyi, evet.
Evet, yani orada kullandığınız ışıklandırmalar, L E D işçiliği, mobilyalar çok güzel gözüküyor.
<laughs> Evet. Evet.
Benzer bir aydınlatmayı biz de istiyoruz. Çok beğendim gerçekten, elinize sağlık.
Evet,
İnternette gördüğüm fotoğraflarınızda iki farklı evet şey gördüm. Bagaj gördüm.
Evet.
Bir beyaz, bir tane de lacivert var. Lacivert daha ufak olan.
Evet. Lacivert daha ufak olan. Lacivert aslında şöyle, o bizim eski kasamız, dört on için kullandığımız eski kasamız.
Hı, hı.
Orada bagajı ön yatağın altında kullanıyoruz. Yani ayrı bir tüplük gibi değil de bagaj karavanın içinde gibi kullanıyoruz.
Anladım.
Onu daha sonradan dört on modelde revize ettik. Bagajı dış tarafa aldık. Daha oval bir hat verdik ona. Fark ettiyseniz zaten karavanlarımızın çizimi ve duruşu itibariyle tamamen bir Avrupa idası var.
Avrupa'ya çok benziyor, aynen öyle.
Çünkü bizim karavanlarımız daha dik ve daha yüksek kesimleri. Bu tabii ki bir Ar-Ge'nin sonucunda ortaya çıkmış bir şey. Rüzgar tutunumları da çok önemli bu konuda. Ona göre tasarladığımız ve dediğim gibi yani İtalya bir karavanla Avrupa bir karavanla yan yana koyduğunuzda birebir aynı özellikler ve aynı yapıya sahip bir duruşu var. Kullandığımız ürünler zaten dediğim gibi premium modellerde orijinal karavan ürünleri.
E, yalıtımda ne kullanıyorsunuz?
Yalıtım şöyle, bizim yalıtım otuz üç milim yan duvar, otuz üç milim tavan, kırk bir milim tabandan oluşuyor. Karavanlarda yalıtım en önemli noktası zemindir. Çünkü karavan zeminden alır, e, çürümeyi ya da deformeyi ya da soğuğu.
O yüzden zeminde kırk bir milimlik.
Evet, zeminde kırk bir milim bir C T P panel üzerine kurulu.
Evet, geldik. Daha detaylı göstereceğim şimdi. Evet, bu dört seksen K F modeli.
Bu dört seksen, evet.
Burada ranzalarımız var. Bu dört kişilik, hatta altı kişilik.
altı.
Burada da iki kişilik bir açıldığı zaman yatak oluyor.
altı kişi.
Daha henüz na tamam tabii ki ama kilitli dolaplarımız var.
Bunlar L E D mi?
Evet.
L E D kullanımlarınız çok iyi ya. Renk tercihiniz çok iyi.
Bence de.
L E D'leri çok iyi gizlemişsiniz. Çok iyi bir ambiyans yaratıyor. Burada büyük bir...
doksana yetmiş bir tavan eki var. Remis marka tavan eki kullanıyoruz. dört seksenli standart pakette bu var.
Çok güzel. Çok güzel. Burada bir tane daha tavan eki var.
Evet, o da yatak üstü kırka kırk bir tavan eki.
Burada.
İsterseniz onu klimayla değiştirebiliyoruz.
Ama sizin iddianız klimaya ihtiyaç olmuyor benim karavanlarımda harikulade.
Evet. Evet.
Yani belki maksimum şöyle bir şey olabilir. Klima değil de fanlı bir ee, olabilir.
Uyku kliması tercih edilebilir. Evet.
Burada güzel bir
Ya biz dört seksen modelini çok özenerek hazırladığımız bir model. Üzerine çok çalıştığımız bir model.
e, gerçekten belli oluyor. Gerçekten belli oluyor e, malzeme kalitesinden de. Burada çok iyi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane raf var. Ve oldukça da geniş herhalde burası. yüz otuz litrelik falan burada da bir saklama alanı vardır.
Var.
Burası buzdolabı için ayrılmış olan bir yer.
İkilik sistemleri çok iyi.
Buzdolabı menfezi var zaten şurada. Burada da bir saklama alanımız var. Bunların hepsi böyle boş mu kalacak yoksa e, bunların hepsi okey.
Boş boş, hepsi saklama alanı. Evet, evet, hepsi saklama alanı.
Yani şey, zeminin altına mı gömüyorsunuz? Ya da yatağın altına mı gömüyorsunuz? İşte ısıtıcıların.
Ee, ısıtıcılar, su deposu, hidrofor sistemi yatağın altında sol tarafta. Onun haricinde elektrik grubu oturma grubunun altında. Bunun altında olacak. Şurada.
Hı hı. Elektrik tesisatında ne kullanıyorsunuz?
Elektrik tesisatında biz standart paketlerde üç yüz kırk beş watt panel koyuyoruz. bir watt invertör koyuyoruz.
Hı hı.
Ee, bizim premium modellerimizde dört onda da dört seksende C B A kontrol paneli kullanıyoruz.
Ben şöyle geleyim.
Hı hı.
İthal bir kontrol paneli. yüz amper lityum akü standart paketin içinde var. Şarj adresörü, M P P T'si ve transfer switch olmak üzere tamamlıyoruz.
E, hangi marka kullanıyorsunuz bunları?
Ee, Hegel.
Hegel. İnternet sitenizde bir de Elektrozirve
Evet, Elektrozirve ve Hegel'le çalışmamız var ama son dönemde Hegel üzerinden gidiyoruz.
anladım.
Venta Enerji üzerinden gidiyoruz.
Ee, şeyle Elektrozirve ile herhalde muadil
Evet, muadil ürünler. Yani Türkiye'de şu anda e, kalite olarak iki firma öne çıkıyor.
kalite olarak yani.
Venta ve Elektrozirve. Şu an Venta üzerinden gidiyoruz.
Anladım. Genişçe sayılabilecek bir tuvaletimiz var. Burada bir ufak saklama alanı da yapılmış. Evet, kasetli için hazırlanıyor galiba bu kendinden.
Evet.
Buraya kasetli tuvaletimiz gelecek. Biz karavanımızı da şofben istedik sizden.
Evet.
Siz çok e, tavsiye etmediniz. Ama e, genelde parkta kullanacağımız için bizim daimi sıcak su ihtiyacımız olacak. Bir de e, benim sevgilim o konuda biraz hassas, <laughs> hassasiyet gösteriyor. Sıcak su ben istediğim zaman olsun istiyor.
Ben sıcak su istiyorum. <laughs>
Bir de birkaç tane de böyle YouTube videosunda şeye denk geldik. İşte sıcak suyunu açıyor ve kırk dakika bekleyecek. Rahatsız oldu. <laughs> Fikren çok uzaklaştı yani bundan.
Evet. Ben istediğim anda sıcak suyum hazır olsun <laughs> istiyorum.
<laughs>
Evet.
Ee, bizim de yatak bu boy olacak galiba değil mi?
Evet, evet.
bir yirmiye iki mi?
iki metre bir otuz beş.
bir otuz beşe iki metre gayet iyi. Gayet bizim için yeterli. Ninja için ayrı bir şey yapmamız gerekecek tabii ki. Buradaki mesela saklama alanları da bizim için kritik. Şu an elinizde bitmiş karavan var mı?
Şu an e, son bunlar bu hafta içi bitiyor ve arkasından üç tane bizim bir de kasa üretimimiz farklı bir yerde, o kasalarımız da bu hafta geliyor.
Anladım.
Yani Pendik fuarında elimizde beş tane hazır karavan olacak.
Süper.
Bu ay beklemediğimiz bir talep gördük. Karavan kalmadı elimizde.
Anladım. Peki.
Biz galiba biraz planlamayı, planlamayı yanlış yaptık.
Maşallah diyelim. Maşallah diyelim.
Evet, maşallah.
Maşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, iki tane priz var. Baş, üç tane priz var.
Evet.
Ee, bunlar iki yüz yirmi.
dört seksende yatak başlarında hem okuma lambası hem priz koyuyoruz.
Hı hı.
Mutfağa bir priz koyuyoruz. Gene sabit yatağın arkasında bir prizimiz var. Oturma grubunun arkasında bir prizimiz var. Bir de bu karavanda şöyle bir durum var. Bu karavanda e, kontrol paneli olarak tabletli bir yönetim seçeceğiz.
Ee, bu C B E dediğiniz kont.
C B A farklı bir sistem. C B A normal kendi tableti üzerinden konumlandırdığımız bir sistem. O da ithal bir ürün.
Hı hı.
Gene Hobby ve Adria tercih ediyor. Genelde yurt dışında tercih edilen, Türkiye'de çok az firmanın kullandığı bir sistem. Ama bu karavan özelinde bizim ilk karavanlarımızda bir tablet sistemi vardı. Yani her şeyi tabletten kontrol ediyorduk karavanda, bütün ışıkları vesaireyi. Bu karavan aslında gezdiğiniz karavan müşterimizin karavanı. Daha önce biz dört on vermiştik kendisine. dört on artık ufak geldi. dört sekseni görünce dört on'a dört sekseni değiştirmek istedi. Değiştirmek isteyince de ile tablet istedi. Şimdi bunda bir tabletli kontrol olacak. Fark ettiyseniz hiçbir yerde açma kapama düğmesi yok. Sadece prizler var.
Evet. Evet.
Bütün açma kapamaları her şeyi tablet üzerinden kullanacaklar. Çünkü bir önceki verdiğimiz karavanda o şekilde kullanıyorlardı. Onu özellikle istediler. Onun için sistem böyle gidiyor. Ama normal şartlarda C B A kullandığımızda açma kapama düğmeleri de yatak başlarında, oturma grubunda ya da ranza kısmında okuma lambalarıyla açma kapamayla kontrol ediyoruz. Biz kapı üstünde, dolap üstünde vesaire beşli altılı bir düğme takımı hiç tercih etmedik karavanlarımızda. Hiç kullanmadık.
Kontrol panelsiz. E,
C B A kontrol paneli olduğu için C B A üzerinden on iki voltu iki yüz yirmiyi, su deposunu, aküyü, dış elektriği her şeyi onun üzerinden, ekran üzerinden kontrol edebiliyoruz.
peki standart opsiyon, standart paket olan yani Eco, Eco modelinde C B A yok.
Eco'da C B A yok. Evet.
Onlarda nasıl kontrol ediliyor?
Onlardan normal e, gene düğmelerle ve switchlerle kontrol edecek.
Switch'lerle. Anladım. Üstteki yeşili görüyor musun? Hareket ediyor mu?
Evet.
Ben kendi karavanım için, ya bizim karavanımız için sizden kompost tuvalet talep ettim. Kompost tuvalet Türkiye'de çok yaygın bir kullanıma girmedi sanıyorum henüz.
Evet.
Zaten piyasaya girişi de, yani yerli piyasada bunu hızlı bir şekilde bulabilmemiz de belki üç, belki dört senelik bir mazisi var. Ondan öncesinde e, İtalya, Avrupa'dan getirttirmemiz ya da Amerika'dan getirttirmemiz gerekiyordu.
Evet. Evet. Yani Avrupa'da da kompost tuvalet çok aşırı kullanılan bir ürün değil.
E,
Genelde Amerika'da kullanılan bir ürün. Türkiye'de de şu an üretim yapan firmalar var. Talep var mı derseniz şöyle söyleyeyim, daha fazladır.
onda biridir belki. Daha mı fazla?
Daha fazladır.
Güzel.
Yani yirmide bir, yirmi beşte bir gibi bir talep var yani.
Ha, okey. Daha nadir. Anladım.
Daha nadir yani.
Evet. Çok fazla kullanılmıyor sanıyorum.
Yani genelde kasetli tuvalet daha tercih halinde karavanda. Ama dediğim gibi kompost tuvalet isteyen oluyor mu? Oluyor. Ama şöyle de bir güzellik var bence. Bu bizim hoşumuza giden taraf aslında olayın. Kompost tuvaleti isteyen müşteri zaten karavan konusunda bilinçli müşteri. Yani aslında size bir komp yani bize bir kompost tuvalet önerisiyle geldiği zaman diğerlerinde de çok rahat anlaşıyoruz.
Anladım. Diğer eki, utility ekipmanları ile ilgili evet.
Yani daha <laughs> evet, evet daha rahat anlaşıyoruz.
Ee, Ercan Bey'le bizim ilk e, uzun sohbetimiz şu oldu.
Özel bir istek oluyor.
Ben e, Ercan Bey'i aradım. Dedim ki böyle böyle biz e, hani su ısıtıcısı ile ilgili ben bilemedim. Ne noktaya gitsem bilemedim diye sanıyorum işte biz bir şofben isteyeceğiz. Ercan Bey dedi ki hayır, e, Şöyle yapalım. İşte Truma Terme'yi bir deneyelim. Boiler yerine en azından. Bir baktık avantajlarına, dezavantajlarına ama daimi bir sıcak su ihtiyacımız olduğundan dolayı şofben konusunda galiba mütabakata vardık.
Evet.
Peki şuradan ben kompost tuvalete daha yakın hissediyorum açıkçası. Birincisi ekolojik olmasıyla beraber atığı boşaltabileceğimiz imkanların daha erişilebilir olması.
Evet.
İkincisi düzenli bir kimyasal gider de yok.
Olmaması.
Ve mavi su, pembe su bunlar pahalı da ürünler aslında. Ve düzenli olarak kullanılması gereken ürünler.
Evet. Yani şöyle, kompost tuvaletin en büyük özelliği dediğim gibi ekolojik olması. Hiçbir kimyasal kullanmadan bunu çözebiliyor olmanız. Kasetli tuvalette evet o kimyasallara ihtiyacımız var. Hani pahalı mı noktası göreceli bir kavram. Boşaltım konusunda ya da temizlik konusunda kompost daha uzun sürelerde size hizmet sağlayabiliyor. Kasetli tuvalette yaklaşık yedi litre sekiz litrelik bir tankla devam ediyorsunuz. E, boşaltım konusu haklısınız. Yani ya bir gidip petrole boşaltacaksınız ya da bir lavabo bulmak zorundasınız.
Evet, ve daha hızlı sirkülasyona girmek zorunda kalıyor.
Evet, daha hızlı sirkülasyona girmek zorunda kalıyorsunuz. Kompost tuvalet, hani benim için kompostun en büyük özelliği ekolojik olması. Kimyasal kullanmadan bu işi çözebiliyor olması.
Peki siz beş yıldır bu sektörün içindesiniz. Size şunu sormak istiyorum. Karavan seçimi yapılırken yapılan en büyük hata nedir? Ya da en sık yapılan hatalar nedir sizin gördüğünüz?
Şöyle ya, biz şunu öneriyoruz. Yani karavan seçerken öncelikle bakılması gereken olay bir şase yapısı, iki gövde yapısı. Yani karavanın içindeki mobilyanın rengi, duruşu, tarzı çok önemli değil. Bizim için önemli olan şey şase. Çünkü yolda yürüyen bir ürün ya da bir araç üretiyorsunuz. Altyapıda ben ithal şaseden devam ediyorum ama şimdi kendi ürettiğimiz bir yerli şasemiz var. Onda da iddialıyız. Eko modelimizde bundan devam edeceğiz.
Aslında Alko ile benzer standartlarda bir şase ürettiğinizi söylüyorsunuz.
Evet, Alko'yla, evet evet Alko'yla benzer standartlarda bir şase üretiyoruz. Çünkü dingili ve kaplini de Alko kullanıyoruz ya da Knot kullanıyoruz. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Yani bir karavan alacaksanız önce bir altına yatıp bakmanız gerekiyor. Çünkü şase önemli, kabin önemli, yalıtım önemli. Ondan sonra içeride kullanacağımız donanımlar vesaireler tamamen kişiye özgü. Biz Chopin istiyoruz, evet. Biz Truma istiyoruz, evet. İşte mesela camların ithal olması önemli mi? Evet, önemli. Plexiglas olması mı önemli mi? Önemli. Çünkü bunlar yalıtımı etkileyen şeyler.
Evet. Bu, bu benim de özellikle sizinle konuştuğum bir konuydu zaten.
Ee, Evet, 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 evet. Biz dediğim gibi altyapı bir, gövde iki ve yalıtım olarak sıralayabiliriz yani.
Evet, bunlar bunlardan bunlardan feragat etmemek gerekiyor ve bunu benim ekleyeceğim bir şey var bu konuda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz zaten şimdi bahsedeceğim konuda çok detaylı ve ayrıntılı yaklaştığınız için belki sizin aklına gelmiş olabilir. Ben bunu ekleyeyim. Elektrik tesisatı ile ilgili, su tesisatı ile ilgili ve gaz tesisatı ile ilgili kesinlikle problemsiz bir işçilik olması şart. Çünkü karavan işçiliğinde bu, bu saydığım işlerden herhangi birinde bir problem çıkması durumunda çok dar alanda çok fazla iş var. Ve bu panellerin sökülmesi ve o problemli alanın nerede olduğunun bulunması, bunun müdahale, buna müdahale edilmesi vesaire, bunlar karavan bittikten sonra çok daha zor olan işler. O yüzden bunlar maksimum güvenilir markalarla, maksimum güvenilir modellerle ve ürünlerle, ham maddelerle çalışılması gerekiyor. O yüzden de zaten size videonun başında çok fazla karavan üreticisi marka var artık Türkiye'de. Bunlarda seçiminizi yaparken, tercihinizi yaparken işte ürünleri görmeniz lazım.
Markanın sahibinin bu anlamdaki vizyonuna tanıklık etmeniz gerekiyor ki işte mesela Ercan Bey bende güven uyandırıyor bu anlamda.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani açtı malzemeleri gösterdi bana.
Sağ olun.
Marin kabloları gördüm ben kendi gözlerimle. Pnömatik su tesisatını gördüm. Bakır gaz tesisatını gördüm. Bunlar önemli şeyler. Çünkü karavanda gelecekte bir problem çıkması demek sizin off-grid bir alandayken, bir yayladayken karavanda bir problem çıkması demek oradan hani geri dönüşünüzü de zorlaştırır. Orada varoluşunuzu da zorlaştırır. O yüzden teknik bir sıkıntı çıkmaması için altyapının sağlam olması bence çok önemli bir faktör burada.
Evet. Ben ufak birkaç bir şey daha eklemek istiyorum. Özellikle gaz tesisatında. Gaz tesisatında bir Avrupa standardı var. E N on dokuz kırk dokuz diye geçen bir standart.
Hı hı.
Normal şartlarda
Çok özür dilerim, lafınızı keseceğim. Zaten bu e, standart olmadan da karavanı Avrupa'ya çıkartamıyorsunuz değil mi?
Ee, evet. Yani şöyle aslında çıkaramıyorsunuz, çok sert olur ama normalde çıkan karavanlar var mı? Evet var ama olması gereken Avrupa standartında olması gereken bu E N on dokuz kırk dokuz dediğimiz standart tamamen bakır gaz tesisatı. L P G ile ve tüple alakalı bir durum. Normal şartlarda şöyle bir örnek verebilirim size. Normalde eskiden evlerimizde hepimiz ocak kullanıyorduk.
Hı.
Doğalgaz olmadan önce de tüp kullanıyorduk. Tüpün tüple ocağın arasını maksimum bir buçuk metre hortumla sağlayabiliyorduk. Onun fazlasının uygun olmadığını söylüyorlardı. Karavanın içerisinde bir gaz hortumuyla tesisat dağıtmak aslında sakıncalı bir durum. dört on ya da dört seksen bir karavandan bahsediyoruz. Tüplümüz önde, mutfağımız burada. Şu an bulunduğum yerle ön tüplüğün arası nereden baksanız üç buçuk metre.
Ve arada bir tane de istasyonu olacak. Mesela bizimki gibi bir e, karavanda şofben olacak.
Evet. Evet, evet. Yani bakır gaz tesisatına biz çok, yani firma olarak çok önem verdiğimiz bir durum. Dediğim gibi hani biz bu işin argesini yaparken en ince ayrıntısına kadar detayladık. Her şeyi çıkardık. Hepsi bizde doküman halinde de var. O şekilde üretim yapıyoruz. Biz mutluyuz. Müşterilerimiz de mutlu. İnşallah böyle de devam edecek.
Harikulade. İnşallah biz de kendi karavanımızda mutlu olacağız. Ercan Bey çok teşekkür ediyorum. Bizi gezdirdiniz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok da memnun kaldım. Videoda da çektik. Bunu paylaşırken sizin isminizi ve Mops Karavan'ın ismini de kullanmak çok isterim.
Ya biz tabii, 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 tabii ki biz hani şeffafız. Direkt sizi üretime getirdim. Bitmemiş tamam bir aracın içerisinde video çekiyoruz.
Evet. Bu da riskli bir şey.
Evet.
Bu
E, aslında riskli
Evet.
da riskli bir şey.
bir şey ama bu evet.
Evet. Yani işin mutfağını görmek, bir pislik varsa buna tanık olmak riskli bir alan ama burada herhangi bir risk faktörü olmadığı için Ercan Bey çok güveniyor çünkü yaptığı işi.
Evet.
Bunların hepsini de görebildik.
Evet. Mops Karavan'dan çıktık.
Kesinlikle olmazsa olmaz olan bazı şeyler var. Bunları zaten videoda bahsettim. Ercan Bey de ayrı olarak bahsetti. Fakat önemli olan sizin kullanım amacınız ve şekliniz olacak tabii ki burada.
Ama bizim oldukça içimize sindi. Değil mi sevgilim?
Evet, biz beğendik.
Gezdiğimiz karavanı beğendik. Yani bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Şu an için karşılıyor gibi görünüyor.
Evet, şimdi evimize gidip bir bütçe değerlendirmesi yapıp birkaç gün içinde bakacağız, bir karar vereceğiz.
Evet. Evet. Bir karar verip
Belki de ilk karavanımıza sahip olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu tarz videoların devamının gelmesi için lütfen beğenin, abone olun ve bu, bu macera, bu hikayenin bir parçası olmanızı istiyorum arkadaşlar.
Gelmesi için. Bizi takip edin ve beğenin ve abone olun. Evet. Evet.
Bu hikaye burada başlıyor ama belki çok uzak bir yerlerde bitecek.
Biz çok heyecanlıyız.
Heyecanlıyız. Aynen öyle. Let's go. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.